Easter Gamers T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Haftalık vlogun altıncı bölümüne hoş geldiniz.
Basman gerekiyor. İyi ki doğdun Mete. İyi ki doğdun Mete. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mete.
Biraz daha Biraz daha Teşekkür ederim. Bir saniye dur, dilek tutayım. Bu haftaki vlogumuzda tabii ki diğer haftaki vloglarda, önceki haftaki vloglarda olduğu gibi önce selamlarımızla ve sizin var olan bizlere sormuş olduğunuz halihazırdaki sorularınızı cevaplayarak başlayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer sorular da selamlar da bir hayli fazla. Yani beşinci vlog videosunun altına e, oldukça fazla selam isteyen, e, bir sonraki vlogda selam söylenmesini isteyen arkadaşımız ve aynı zamanda soru soran arkadaşlarımız olmuş. Yaklaşık on iki on üç tane soru var burada. Hatta daha fazla da olabilir. Onları cevaplayacağız. Ardından Ee, yine ara ara böyle <laughs> ilginç şeyler göreceksiniz videoda ve oyun dünyasında çok fazla ilgimi çekmeyen bir şeyler olsa da, yani çok fazla ilgimi çekmedi bu, bu hafta oyun dünyası ama yine de bazı birkaç küçük haber var, onlara değineceğim ve vlogu tamamlayacağım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle selamlarla başlayalım arkadaşlar. Ee, YouTube'da o bin sekiz yüz dost arasından özellikle kendisine selam söylememizi isteyen Batuhan Sezer, Tolga Ertunç, Oyun Saatinden Doğukan, Serhat Varol, e, Yusuf Emre Akıllı, Barış Sunmaz, Berke Ay, Engin Serttaş, Pastırma Tadında Oyun Keyfi, Pastırma Tadında bir şey paylaşımları vardı. Cezmi Kalorifer değil mi? <laughs> Cezmi Kalorifer vardı sanırım, ona e, hitapta bulunmuştu arkadaşımız. E, Enes Özarslan, M S Oyun Delisi'nden Yağız, Burak Albayrak, Oflu Hacı Piroğlu, e, Hikmet Kocataş, Kaan Caniklioğlu, Doğukan Özdemir ve Ahmet Turan Tuncay'a buradan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. E, tabii ki bizim her zaman için o bin sekiz yüz dosta gönülden selamımız var ama bu arkadaşlar özellikle isimlerinin videoda okunmasını isteyen arkadaşlar da onlara da sağlıklı, mutlu, güzel günler geçirmesi dileğiyle selamlarımızı gönderelim.
E A Sports. It's in the game.
Bu arada e, takipçilerimiz arasında, dostlarımız arasında böyle e, ilkokulda yani yedinci sekizinci sınıfta okuyanlar varsa sanırım onların bu pazartesi salı günleri okulları tatilmiş, S B S sınavları varmış sanırım. T O G mi? T E O G diye bir sınav varmış. Yeni çıkmış, bilmiyorum, ben çok uzak kaldım bu durumlara. E, o sınavda da başarılar diliyorum. Ayrıca o sınavdan dolayı ev, evde kalıp yatıp tatil yapanlara da iyi güzel tatiller diliyorum. İyi güzel tatiller. Evet, iyi güzel tatiller diliyorum.
Whakawhenua rau i ahau!
Ha siktirin gidin başka yerde oynayın lan. Bu ne lan? Hakasına koduğumun bizonları. Has. Selamlar bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi de sorulara geçelim arkadaşlar. Sorular şöyle. Engin Serttaş, e, hatta benim yaşım neredeyse benden de büyük e, bir abi, abi diyeyim, Engin abinin bir sorusu var. Ankara Sincan Fatih'te oturduğunu ve benimle tanışmak istediğini söylemiş. E, ben de şöyle bir şey diyorum. Abi tabii ki her zaman için tanışabiliriz. Ayrıca Ankara'da e, yazın, yani Haziran ayından itibaren bu okullar vesaire biter. Herkes işini gücünü böyle tatil için izin almış olur. Bir gün Ankara'daki Easter Gamers T V takipçileriyle, dostlarıyla bir buluşup çay çorba bir şey içmek, e, sohbet etmek istiyorum. Yani bir buluşma ayarlayacağım. Onun videosu yine kanalda olacak duyurusunun. Tabii ki yine aynı zamanda e, hafta hafta sonları büyük ihtimalle yaz aylarının işte Haziran'dan sonraki e, Haziran'ın sonu, Ağustos, Temmuz'un başı gibi o hafta sonları ben genelde hep İstanbul'da olacağım gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi abimin düğünü var. Geçen gibi vlogda da bahsetmiştim. İşte onun için koşturacağız falan. İstanbul'a geldiğimde de or, gelmeden önce oradaki dostlarla da buluşmak için bir e, vlog yapacağım. Bir video hazırlayacağım yine. Yani e, hepinizle olabildiğince yüz yüze de görüşmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir başka sorumuz, ben e, bu soruyu soran arkadaşın nickini yazmayı unutmuşum. Yani hangi isimle yazdığını, YouTube videosu altına yazdığını unutmuşum yazmayı, ama şöyle bir soru sormuş. Abi arkadaşlarla, dostlarla, takipçilerle bir video çekmeyi düşünüyordun. Yani bunu yapacak mısın? Arkadaş bizler de video içerisinde ya da yayınlarında yer alacak mıyız diye bir soru sormuştu. Arkadaşlar bu okullarınız vesaire bittikten sonra işte dediğim gibi iş güçten izin alınır, tatile girilir falan. O dönemde işte e, şu an ben aktif olarak League of Legends, Dota iki ve Hearthstone gibi oyunlar oynamaya başladım. İşte P C yeniledikten sonra DayZ'ye falan da başlamayı düşünüyorum. O oyunları birlikte oynayabiliriz. Steam üzerinden olsun, işte E A Origin üzerinden aldığımız oyunları e, ortak bir serverda vesaire nasıl oluyorsa artık e, P C dünyasında ben çok e, Yakın değilim. Ama yavaş yavaş e, artık böyle bir iş, yani böyle bir şeyle uğraştığımız için, e, sizlerle vakit geçirdiğimiz için bir, bir şekilde de e, bunları da öğrenmeye çalışıyorum. Bu yüzden e, Haziran ayından sonra böyle rahatladığımızda, herkesin kafası rahat olduğunda birlikte video çekmeye başlayacağız. Ha dedim ki LoL, e, Dota ve şey oynamaya başladım. Hearthstone oynamaya başladım. Bundan sonraki canlı yayınlarımızda onlara yönelik şeyler de göreceksiniz. Tabii ben LoL ve Dota'yı öğrenim, öğrenme aşamasındayım ama Hearthstone'u kaptım sayılır.
Kamu spotu. Günümüzde bakıldığında hatırı sayılır şekilde video yükleyen YouTuber'ların yerli oldukları kadar yabancı oldukları da gözükmekte. YouTuber'lara destek olalım. Onları koruyup kollayalım. Takip edip ettirelim. Emeğini hak eden YouTuber'lara emeğinin karşılığını verelim. YouTuber'ı koruma hattına sen de kaydolmayı unutma. YouTuber'ı koru, kolla, yaşat. Ağaç dik, fidan dik, sikmeyeyim.
Onları da arkadaşlar size sunmaya çalışacağım. Bir diğer soru Mehmet Saka'dan gelmiş. Eski videolardan bir kolaj yapıp e, onu tekrar kanala yüklemeyi istemiş. İşte God of War'dan, Tomb Raider'dan, Metro'dan, BioShock'tan e, komik ve güzel, hatta hüzünlü sahneleri, Last of Us'tan e, güzel sahneleri toparlayıp e, bir kolaj yapmamı ve kanalı yüklememi, böylelikle e, yeni takipçilerin, yeni dostların da e, eski videolarda mahrum kalmamasını istemiş. E, çok güzel bir düşünce, çok güzel bir fikir. Benim de aklıma gelmişti. Ama ancak eski videolar ne kanalımızda ne de benim bilgisayarımda, hard diskimde mevcut değil. Maalesef bu fikir e, havada kaldı Mehmetciğim. E, fikrin çok güzeldi ama maalesef bunu gör, şu an için gerçekleştiremiyoruz. Ama sözümüz söz, zaten sizlere olabildiğince güzel videolar sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin tek yapmanızı istediğim kanalı takip edip desteklemeniz. Başka bir isteğim yok sizden. Bir diğer soru Mert Kartalcı'dan gelmiş. Castlevania Lord of Shadows iki Türkçe altyazılı olarak devam edecek mi arkadaşlar? Ee, bu sorulmuş. Ee, Castlevania Lord of Shadows iki diğer kanalımızın e, telif hakkı vesaire yemesinden dolayı yarım kalmıştı. beş bölüm çekmiştik ama altıncı bölümünü çekememiştik. Orada yarım kalmıştı. Ve yarım kalmaya devam edecek maalesef arkadaşlar. Çünkü e, gerçekten uğraştıran bir oyun yani. Türkçe altyazıya çevirmek gerçekten, hele ki tek başınıza işte videoyu dinliyorsun, videoyu durduruyorsun, çeviriyorsun, uyup uyumadığına bakıyorsun, sonra bir daha dinliyorsun, bir daha çeviriyorsun. Gerçekten kolay bir iş değil arkadaşlar ki bir oyunda bayağı konuşma gerçekleşiyor. Ee, Castlevania şimdilik kalacak ama eğer vakit bulabilirsem BioShock Infinite Burial at Sea e, D L C'sinin bölümlerini Türkçe altyazılı olarak sunmaya çalışacağım sizlere. E, ama söz vermiyorum, dediğim gibi zaman bulabilirsem. Fantastic Gaming T R Abi ben e, karne döneminde PlayStation dört alacağım Killzone'la birlikte. Birlikte multiplayer oynar mıyız demiş. E, şahsen bende Killzone yok. E, ben de Battlefield dört, FIFA, işte e, Need for Speed Rivals falan var arkadaşlar. Bunlar varsa elinizde bunları oynayabiliriz tabii PlayStation dörtte. Ancak şöyle bir durum var. Bazen benim video çektiğim zamanlara denk geliyorsunuz ya da ben e, müsait olmadım, başkasına verdim. Mesela abime veriyorum, abim oynuyor ya da misafir geliyor, o oynuyor makineyle. Siz beni <laughs> oturumda e, oynuyor sanıyorsunuz ama ben yokum aslında. E, müsait olduğum zamanlara denk gelirseniz tabii ki birlikte oyun oynarız. Hatta geçen gün Shadow sıfır bir T R adlı bir arkadaşımız var. Xbox üç yüz altmışta biz G T A Online videosu çekiyorduk. E, o sürekli parti daveti attı. Biliyorum oynamak istedi bizde ama biz o gün video çektiğimiz için ona geri dönüş yapamadık. Buna, o, ona da buradan sürçülisan ettikse affola diyelim. Bir diğer soru Metehan Selim'den, bir kısımda olsa adaşım olan Metehan Selim'den gelmiş. Ee, kaç kardeşsiniz demiş. İki kardeşiz, bir abim var, bir de ben varım. Bu kadarız. Ee, bir de anamız babamız var çok şükür. Diğer soru pastırma tadında oyun keyfinden gelmiş. Cezmi Karafer <laughs> diye düşündüğüm arkadaşım. Ee, oyun oynamaya ne zaman başladın ve ilk aldığın kutulu oyun neydi? İlk aldığım kutulu oyun sanırım arkadaşlar Urban Chaos'tu. Ee, Eidos'un yaptığı, şu an fotoğrafında görüyorsunuzdur. Eidos'un yaptığı bir oyundu. Dreamcast, PlayStation ve P C'ye çıkmıştı galiba o zamanlar. Ee, tabii ben o oyundan önce bana işte abim böyle arkadaşlarından vesaire bizim ilk e, aldığımız Atari'de falan onlar oyun getiriyordu ama P C'de sanırım ilk aldığım oyun, e, yani benim para verip gidip aldığım oyun direkt Urban Chaos'tu diye hatırlıyorum. Yan, yanılıyorsam da kusura bakmayın. Peki ne zaman oynamaya başladım? beş altı yaşlarında oyun oynamaya başladım. Bir diğer soru Kerem Çınar'dan gelmiş. Servet abi ve arkadaşlarıyla G T A Online videoları çeker misin abi demiş. Şimdi şöyle bir durum var. G T A beş, yani G T A Online videolarını Servet abi Osman Soylusu, Mehmet'i tanıyorsunuz, onu kanalda takip ediyorsunuzdur zaten. Onunla birlikte PlayStation üzerinden çekiyor. Ben ise arkadaşlarımla Xbox üç yüz altmış üzerinden çekiyorum. Ve farklı platformlar olduğu için maalesef Servet abi arkadaşlarımla ortak bir G T A Online e, durumu söz konusu olamayacak arkadaşlar. Ama benim tavsiyem G T A Online'ı hem Servet abiden hem de bizden izleyin. İkimizin de gerçekten iki kanalında farklı farklı yorumları var ve güzel videolar ortaya çıkıyor. O iki videoyu da kaçırmayın ki bizim şu an için G T A beş Online videomuzun, e, ikinci videosu, daha bölümlerimizin ikinci bölümü, e, şu an kanalda mevcut. Onu da kaçırmayın, izleyin derim. Bir diğer sorumuz Gökay Soysallı'dan gelmiş. South Park serisi devam edecek mi demiş. Evet, devam edecek. Biliyorum South Park serisinde, e, uzunca bir ara verildi ama, e, bu ara çok hızlı bir şekilde kapatılacak ve seri bir an önce bitirilecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Benim asıl beklen, beklememin sebebi oyunun Türkçe altyazıya çevrilmesini bekliyorum. E, Türkçe altyazıya çevrildiği anda seriyi patır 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 yükleyeceğim arkadaşlar.
Bir diğer soru Tekin Aslan fazladan gelmiş. Abi Let's Play yapacak mısın demiş. Yani şu, ben sanıyorum Tekin Aslan şu yüzden sordu. Eski bir takipçimiz olduğu için, eski bir dost olduğu için. Easter Gamers döneminde biz Battlefield e, Let's Play'leri, işte FIFA Let's Play'leri yapıyorduk. Artık biz o Let's Play'leri şöyle çevirdik arkadaşlar. İşte G T A Online maceraları, Battlefield dört maceraları vesaire şeklinde maceralar haline getirdik. Yani Let's Play'ler aslında bizim maceralar adı altındaki videolarımız oldu arkadaşlar. Yani Tekin Aslan videolar gelmeye devam edecek. Hiç merak etme dostum. Ee, ben kadar Özgür Osman'ı da sevdiğinizi biliyorum. Ee, bir diğer soru Burak Albayrak'tan gelmiş. Abi Watch Dogs beklentiyi karşılar mı? Wolf Among Us oynadın mı? Sence nasıl demiş. Ee, Watch Dogs kesinlikle beklentiyi karşılayacaktır arkadaşlar. Ha bilmiyorum G T A kadar, e, yani onunla karşılaştırılıyor genelde. Onun kadar böyle bir patlama yapabilir mi bilmiyorum. Sanmıyorum da Rockstar adıyla Ubisoft adı arasında böyle bir terazisel bir fark var. Yani Rockstar daha ağır gelir her zaman için benim gözümde. Böyle büyük bir patlama yapabilir mi? İnşallah yapar. Rekabet her zaman rekabet. Rekabet her zaman iyidir. Umarım Watch Dogs o beklentiyi karşılar ama büyük patlamayı da yapar. Ee, Wolf Among Us nasıl? Wolf Among Us e, ilk iki bölümünü oynadım. Üçüncü bölümde Steam'den indirdim ama daha henüz oynama fırsatım olmadı. Ee, umarım e, bir fırsat bulursam bir canlı yayında bir, birinci bölümden beşinci bölüme kadar oynayıp bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten birinci bölümü kanalda, ikinci bölümü canlı yayında, üçüncü bölümde e, o dediğim gibi oynamadım henüz. bir ve ikiyi öyle yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Ee, bu, bunun dışında Watch Dogs demişken Watch Dogs'u biliyorsunuz yirmi altı Mayıs'tan itibaren PlayStation dört üzerinden bizim kanalımızda olacak oyun. Aynı zamanda multiplayer'ını da Özgür ve Osman'la birlikte yine Xbox üç yüz altmış üzerinden sizlere sunacağız. Bunun dışında biliyorsunuz Watch Dogs'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Single player oynarken bir bölümde zorlanırsanız arkadaşınız, arkadaşınızı çağırıp yardım isteyebiliyorsunuz ondan. Bu yüzden eğer zorlandığımız bölümler olursa da PlayStation dört üzerinden e, olursa Servet abi, olursa Osman veya diğer arkadaşlardan yardım isteyip seriyi o şekilde de devam ettirebiliriz. Yani Watch Dogs'u bekleyin, kanalımızda olacak. Bir diğer soru Kerem Cumhur'dan gelmiş. Abi Xbox üç yüz altmış alacağım. Sence ona layık ne oyun alayım ilk başta demiş. Benim aklıma ilk gelen oyun Xbox üç yüz altmış dediniz mi? Alan Wake. Alan Wake ve D L C'lerini alırsan seni gayet tatmin edecektir diyorum. Ee, onun dışında Halo Reach'i de denemeni öneririm. Ben Halo Reach'e e, bayılmıştım çıktığı dönem. Son soru Dora Gedik'ten geliyor. Dora Gedik, South Park güzel gidiyor. İkinci bölümü neden gelmiyor? Üzülüyorum demiş. E, Dora Gedik, e, South Park'ın ikinci bölümü tıpkı e, Gökay Soysaldı'ya dediğim gibi gelip gelmeye devam edecek. Tek beklentim Türkçe altyazısının çıkması. Türkçe altyazısı çıkarsa daha güzel, daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Ama seri devam edecek. Sorular bu şekildeydi arkadaşlar. E, bunun dışında bir de Biliyorsunuz geçen hafta doğum günümdü ve doğum günümden dolayı e, bir sürü hazırlık vesaire yaptım. Zaten videonun girişinde de gördünüz <laughs> nasıl bir sürprize karşılaştığımı. Bir sürü hediyeler alınmış falan filan. Hepsi için ben buradan e, aileme ve başta nişanlıma ve ailesine ve kendi aileme teşekkür ediyorum. Ayrıca güzel dilekleriniz için siz dostlara da teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. E, beni bu mutlu günlerimde yalnız bırakmıyorsunuz. Umarım sizlerin de doğum günleri istediğiniz kadar güzel ve iyi dileklerle geçer arkadaşlar. Peki oyun dünyasında neler oluyor arkadaşlar? Oyun dünyasında ilgimi çeken haberlerden başında şu geliyor. Biliyorsunuz biz canlı yayınlarımızı Twitch T V üzerinden yapıyoruz ve Twitch T V yapılan bir e, oylamada internet üzerinde e, yayınların yapıldığı, böyle canlı yayınların yapıldığı en çok ziyaret edilen, en çok izlenen siteymiş. Yani bunun da e, W W E, onun dışında e, E S P N gibi kanallar, e, işte Justin T V veya e, diğer yayın kanalları hep geride kalmış ama Twitch T V e, yüzde kırk beş, yüzde kırk altılık bir oranla o dilimin, pastanın yarısını neredeyse almış götürmüş arkadaşlar. Twitch T V'ye tebriklerimizi, tebriklerimizi iletiyorum buradan. Ee, bir diğer haber Alien Isolation'dan geliyor. Xbox, pardon, Xbox One, PlayStation dört ve P C için çıkacak olan yeni nesil tadındaki bir korku oyunu, Alien oyunu. Alien Isolation biliyorsunuz Ekim aylarında, yedi Ekim civarında çıkacak, Ekim aylarında çıkacak. Ve ne kadar korkutucu olduğuna dair e, yapımcı bir video hazırlamış. Bu videoyu hazırlarken de I G N editörlerinden yardım almış. Bu altı tane I G N editörünü bir odaya kapatıyorlar ve hepsine Alien Isolation oynatıyorlar. Videonun linki aşağıda açıklama kısmında var. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum ki zaten ben bunu söylemeden sizler çoktan izlemişsinizdir ama izlemeyen varsa kesinlikle alttaki linkten izlesin. Alien Isolation yeni nesile bomba gibi geliyor. Hatırlarsanız arkadaşlar bir ay öncesine kadar Dark Souls iki diye bir oyun çıktı. Dark Souls'un devam niteliğinde Xbox altmış ve PlayStation üçe çıkışını yaptı ve ölümler e, çılgın derecede arttı. Kafayı yiyenler oldu. Ben bile yayınlarda e, ekrana kafa attım, duvara kafa attım, monitöre kafa attım. Yani Dark Souls iki çıldırtıcı bir nitelikteydi. Ama e, joystickleri, monitörleri kırmakla yetinmemiş Dark Souls iki yapımcısı ki e, oyunu P C için de çıkarttılar. Yani bundan sonra ortada mouse kırıldı, İşte klavye kırıldı diye haberler çıkarsa şaşırmayın. Ve lütfen kırmayın. Böyle Logitech'in, Razer'ın ilginç, e, abu-, a-, absürt klavyelerini kullanıyorsunuz. Tak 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 sık sesleri gelen, e, pahalı iki yüz üç yüz lira klavyeler kullanıyorsunuz. Aman diyeyim, bir oyun için bunları kırmayın. Ama bilin ki şunu, Dark Souls iki şu an Steam üzerinden P C için satışa sunulmuş durumda. Bir diğer oyun haberimiz, e, Grid'den geliyor. Codemasters biliyorsunuz yarış oyunlarıyla ünlü bir firma, e, ve Grid serisi oldukça iyi bir seri. Grid'in yeni oyunu P C, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için, yani eski nesil için duyuruldu arkadaşlar. Grid Autosport adında çıkacak ve Grid ikide yapılan hataların giderileceğini, Grid severlere o eski tadı tekrar tattıracaklarını, e, hissettireceklerini söylüyor yapımcı. Umarım yanıltmazlar bizi. Grid serisini her zaman sevmişimdir ama ikinci oyunda evet tökezlemişlerdi. Umarım bu iyi olur.
Bir diğer haberimiz çıkış tarihiyle birlikte Dragon Age'den geliyor arkadaşlar. Dragon Age Inquisition, yani Dragon Age üç yedi Ekim'de Amerika'da, on Ekim'de de Avrupa'da satışa sunulacak ve gerçekten yeni nesil kokan güzel bir R P G oyunu olacağını düşünüyorum. Dragon Age biliyorsunuz birinci oyunuyla çok iyi gelmişti ama ikinci oyunuyla her şeyi bombok etmişlerdi. Umarım bu oyunla o kaybettikleri kitleyi tekrar kazanabilip kazanıp daha geniş bir kitleye hitap edebilirler. Dragon Age Inquisition'ı da merakla bekliyorum. Bakalım neler olacak. Hideo Kojima'dan bir haber var arkadaşlar. Ee, ilgimi çeken Hideo Kojima E üç iki bin on dört için bir trailer hazırlamış. Bu neden ilgimi çekti? Hideo Kojima'nın hazırladığı bu trailerlar her zaman için ilgi çekici ve içlerine ipuçları yerleştirilmiş şekilde olur. Bu yüzden Hideo Kojima'nın videosunu, E üç videosunu merakla bekliyorum. Yani şu an bir editleme üzerindeymiş. Bakalım e, ne hakkında neler yapıyor. Merakla bekliyoruz Hideo Kojima'nın videosunu. Son haberim arkadaşlar ise e, çok ilgimi çeken, hatta oha oğlum ne yapıyorsunuz ya, psikopat mısınız e, tarzında <laughs> tepki verdiğim bir haber. Call of Duty'de, Amerika'da Call of Duty oynayan bir kişi karşısındaki rakibinin kendisini yenmesi üzerine, karşısındaki rakibinin kendisini yenmesi üzerine bunu hazmedemeyip e, ama eleman da iyi haşamat etmiş, yani iyi yenmiş. Bunu hazmedemeyip e, yenildi herifin e, evine benim kardeşim ve annemi gözlerimin önünde vurdu şeklinde haber gönderip e, dokuz yüz on biri arayarak SWAT ekibini çağırtmış. Herifin evine SWAT ekibi baskın yapmış ve adam Call of Duty oynarken elinde silahla mouse'la böyle oynarken herifi yakalayıp kıskıvrak e, şey altına, gözaltına almışlar. Sonra olay ortaya çıkınca e, işin yani nasıl diyeyim, hem komik yanı hem de e, yazık ya, oha ya bu kadar düştü mü millet denilebilecek durumu gözler önüne sermiş. E, oyun oynuyorsun, yeniliyorsun, dokuz yüz on bir arıyorsun ve SWAT ekibini yolluyorsun. Oha abi yani SWAT'lar da böyle abi olay var ya, cinayet var falan diye gitmiş. Adam orada bildiğin Xbox'ında Call of Duty oynuyor. Ebesi yani. Yazık, böyle şeylere gerek yok. Aman bunu görünce dedim ki biz iyiyiz ya. Ya biz oyun oynayan bu kitle biz iyiyiz yani. Aman kafayı yemeyin lütfen. Oyundur ya lütfen. Son e, bonus haberde PlayStation Plus hakkında arkadaşlar. PlayStation Plus'ın Mayıs ayları, Mayıs ayı oyunları belli oldu. PlayStation dört için Stick It to the Man. Böyle çok renkli, çok acayip bir oyun. Bunun serisini de yapmayı düşünüyorum. Hatta seri değil de bir inceleme tadında böyle komik bir video halinde yapmayı düşünüyorum PlayStation dörde. Ayrıca PlayStation üç için Payday iki ve Türkçe dublajlı Puppeteer. Puppeteer'ı kesinlikle denemenizi öneririm. Türkçe dublajı da oldukça iyiydi. Denemenizi öneririm. P S üç için satışa sunulacak. Yani bedava olacak PlayStation Plus üyelerine. PlayStation Plus üyelerinin P S Vita kullanıcıları için ise son, e, oyunları Muramasa Rebirth ve Everybody's Golf arkadaşlar. Bu iki oyun hakkında pek bir bilgim yok ama sonuçta bedava oyundur. Bedava oyunları severiz. E, Güzeldir. PlayStation Plus üyesiyseniz bu ayki bedava oyunlarda bunlar indirip denemeyi e, ihmal etmeyin. Bu arada Xbox üç yüz altmış üzerinde de Nisan ayını e, tamamlamak üzere, Nisan ayı bitmeden şunu söyleyeyim. Deadlight ve Hitman Absolution, eğer Türkçe hesabınız varsa Hitman Türkçe altyazılı ve ayrıca yanında e, Deadlight'ta bedava olarak satışa sunulmuş durumda. Onları da indirirseniz ay bitse bile istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben izlediğiniz, bana vakit ayırdığınız için e, teşekkür ediyorum. Sizden tek ricam var. E, videoyu beğendiyseniz yorum, bunları yorumlarınızla belirtmeniz, videoyu likelamanız, beğenmediyseniz de beğenmediğiniz noktaları lütfen eleştiri olarak e, küfür, yani çok da küfüre girmeden, ulan amına kodumun bebesi ne yapıyorsun lan falan diye <laughs> şey yapmadan e, güzel bir sınırlı bir çerçeve içerisinde, belirli bir çerçeve içerisinde eleştirilerinizi e, yansıtırsanız, bildirirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Easter Gamers T V'yi hem YouTube kanalından, hem Facebook sayfasından hem Twitch T V'den takip etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca Twitter ve Instagram sayfalarımız açılacak. Onların da bilgisini kanal üzerinden ve Facebook sayfamızdan belirteceğim. İşte bunları ilk duyabilmek için, haberdar olabilmek için hemen e, lütfen açıklamalar kısmındaki linklere tıklayarak bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağlık çok önemli. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki vlogda yedinci bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.